Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz çok önemli bir konu. KYK kredisi almamanız için sizlere bir takım haklı nedenler öne süreceğim. Neden KYK kredisi almamalıyız? Tek tek nedenlerini bu video kapsamında sizlere açıklayacağım. Emin olun ki bu videoyu izledikten sonra eğer taahhütnameye onay verdiyseniz yüksek ihtimalle onayınızı geri çekeceksiniz ve KYK kredisi almaktan vazgeçeceksiniz. Nedenlere bakalım. Birinci neden şu. Mezuniyetten sonra sizi bekleyen yüksek faiz oranı var. Yani mezuniyetten sonra yüksek faiz ile ödenmesi gereken bir borç olacak sizi bekleyen. Dolayısıyla mezuniyetinizi eğer yüksek faizli bir borçla kutlamak istemiyorsanız kesinlikle KYK kredisi almamanızı tavsiye ederim. Yani cahildim, dünyanın rengine kandım dememeniz için eğer çok zor durumda değilseniz, yani ben bu krediyi almazsam okuyamam demiyorsanız kesinlikle bu krediyi almayın, yanına bile yaklaşmayın derim. Arkadaşlar bugün atmış olduğunuz 17 bin 18 bin liraya atmış olduğunuz imza ödeme zamanı geldiğinde 30 bin liralara 40 bin liralara dönüşebilir. Bakın bu yaşandı. Sizin gibi birçok üniversite öğrencisi vakti zamanında KYK kredisi aldı ve ödemede çok ciddi sıkıntılar yaşandı. Bunun temel nedeni almış olduğunuz parayı o günkü enflasyona göre ödüyor olmanız. Yani 17 bin 18 bin liraya imza attım, neden 30 bin liraya ödüyorum, 40 bin liraya ödüyorum derseniz bunun sebebi Türkiye'deki yüksek enflasyon. Yani 2024'te mezun oldunuz, 2026'da ödeme yapacaksınız. Sizin karşınıza 30 bin, 40 bin, 50 bin liralar gelebilir bakın. Bu tamamen enflasyona bağlı olarak değişecek. Zaten taahhütnamenizde bu yazıyor, bu açıklama yazıyor. Bugün devletin size vermiş olduğu 550 liranın tam karşılığı ödeme zamanında neyse, yani 6 yıl sonra 5 yıl sonra neyse siz o tutarı ödeyeceksiniz. Bugünkü 550 lira eğer 6 yıl sonra 1000 lira 1500 lira yapıyorsa arkadaşlar sizin o tutarı ödemeniz gerekecek devlete. Eminim ki açıklayabilmişimdir. Dediğim gibi yüksek faiz, yüksek enflasyon oranı faizin artmasına sebep olmakta. Türkiye gibi yüksek enflasyon olduğu ülkelerde bu tür borç kredileri kesinlikle almamak gerekir. Çünkü geri dönüşü, geri ödemesi oldukça zordur. Dolayısıyla size şunu söyleyebilirim. İkinci neden kapsamında mezuniyetinizi yüksek miktarda borçla kutlamak istemiyorsanız kesinlikle KYK kredisi almayınız. Yüksek işsizlik oranı var, yüksek enflasyon oranı var. Sizler genç, zeki insanlarsınız. Eminim ki Türkiye'nin şu an içinde bulunduğu durumu da biliyorsunuz. 5-6 yıl sonra çok daha mükemmel olmayacağını da tahmin ederseniz eğer, üretimin olmadığı bir ülkede biraz zor oluyor biliyorsunuz bunlar. Dolayısıyla yine yüksek enflasyon, hatta daha da yüksek enflasyon olabilir. Yani ne olacağı hiç belli değil. Umut ediyorum ki enflasyon düşük olsun. Siz de daha düşük miktarlarda ödeyin. Fakat lütfen bu kriteri göz önünde bulundurun. 2015 yılında KYK kredisi alanlar 2020-2021'de çok çok yüksek rakamlar ödüyorlar. Çünkü biliyorsunuz enflasyon gittikçe artıyor. Dolayısıyla sizler de bu borç batağına girmek istemiyorsanız kesinlikle almayın.
İkinci nedenimiz, bakın bunu hukuki yollarla açıklamak gerekir. Eğer zamanında bir ödeme yapmazsanız devlet bu parayı sizden mutlaka alır, icra yoluyla alır. Yani ben ödemem kaçarım gibi bir imkanınız söz konusu değil. Eğer mezuniyetten sonra işsiz kalırsanız yapacağınız şey borcunuzu yeniden yapılandırmak olacaktır. Yine bir faiz uygulaması söz konusu olacaktır. Bunu birazdan daha detaylı bir şekilde size anlatacağım. Üçüncü nedeniniz, değerli arkadaşlar, sadece bir yıl daha ertelerseniz, normalde devlet size 2 yıllık bir süre tanıyor biliyorsunuz. %45, bakın bu 2019 verisi, %45 daha faizli bir şekilde geri ödersiniz. Yani birçok genç borcunu ödeyemediği için 10 sene yayarak ödemekte, bilginiz olsun. Çevrenizde KYK kredisi alanlara sorun. Ne kadar zamanda ödemişler, ödeyememeleri durumunda başlarına neler gelmiş, bunu mutlaka araştırın. Öyle hemen taahhütnameye imza lütfen atmayın. Ciddi bir borç batağına kendinizi saplamayın derim. Yani dediğim gibi Türkiye burası, ne olacağı hiç belli olmuyor. Gönül ister ki güzel şeyler olsun ama bundan size haberdar etmekte fayda var diye düşünüyorum. Dördüncü neden çok daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. Değerli arkadaşlar, devlet size 2 yıl ödemeniz için bir hak tanıyor biliyorsunuz. Yani artı 2 yıldan sonra ödüyorsunuz. Mezuniyetten 2 yıl sonra ödüyorsunuz. Fakat borcunuzu yine de ödeyemezseniz, herhangi bir durumda işsizseniz sizin borcunuz kamu alacağına dönüşüyor, bilginiz olsun. Kamu alacağına dönüşmesi de şu demek. KYK, Kredi Yurtlar Kurumu sizin bağlı bulunduğunuz vergi dairesini tespit eder. Zaten her şeyiniz kayıtlıdır ve sizin bu kamu alacağı statüsüne dönüşmüş olan borcunuzu devreder. Vergi dairesi de eğer sigortalı çalışıyorsanız önce maaşınıza e-haciz uygular, daha sonra icra yoluyla alacağını alır, bilginiz olsun. Yani her türlü devlet bu alacağı sizden alacaktır. Bir örnekle açıklayalım. 23 bin liralık ana para varsa arkadaşlar, buna yüksek enflasyondan dolayı 18 bin liralık enflasyonun uygulandığı görülmüştür. Bakın bu bir örnektir ve 41 bin lira olarak geri ödeme söz konusu olabilir. Bunun dediğim gibi temel nedeni yüksek enflasyondur. Hele bir de yatay geçiş durumunuz olursa biliyorsunuz mezuniyetiniz bir 6 ay 1 yıl daha etkilenecektir. Yatay geçişte bazı dersleri tekrar almanız gerekecektir. Dolayısıyla normalde 2024'te mezun olmanız gerekirken 2025'te mezun olmanız bile aynı dönemde mezun olan arkadaşlarınızdan daha fazla para ödeyeceğiniz anlamına gelir. Arkadaşlar lütfen KYK kredisi zor durumda değilseniz almayın. Alırsanız da emin olun ki bunun sonuçlarına katlanacağınız anlamına gelir. Çok zor durumdaysanız eminim ki size burs çıkmıştır, karşılıksız burs çıkmıştır okuyamayacak olan durumda olan öğrencilere. Ama onun dışında gerekirse bir işe girin, hem işe girip hem çalışın. Ben kendi kişisel deneyimimi anlatayım. Ben sadece bir yıl aldım. Hata yaptığımı bir yıl içerisinde anladım ve hemen akabinde bir sonraki yıl o borcu kendim çalışarak ödedim.
Sizler de dediğim gibi hiç kimseye yük olmamak, yarın bugün mezuniyetten sonra bir aile kurarsanız kimseye yük olmamak ve kapınıza hacizle gelmesini istemiyorsanız lütfen bu paradan uzak durun, zor durumda değilsiniz değerli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Sorularınızı bana videonun altından sorabilirsiniz. Bu uyarıyı kendim de yapmak zorunda hissettim. Çünkü birçoğunuz bilmiyor olabilir. Henüz yeni üniversiteye başlıyorsunuz. Eminim ki bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Lütfen paylaşın. Bir istişarede bulunalım. Herkesin haberi olsun. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi bir gün geçirmesini dilerim.